Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kısa bir video paylaşacağım. Cumhuriyet tarihine ışık tutan bir video diye düşünüyorum. Çok ilginç. Üç tane çocuk, muhtemelen sekiz dokuz yaşlarında üç çocuk. Ama sonraki hayatlarında bu coğrafyaya değer katmışlar. Uğur Mumcu bir tanesi. Büyük edebiyatçımız, büyük yazarımız, büyük gazetecimiz. Metin Kazancı, Profesör Doktor Metin Kazancı, Siyasal ve İletişim Fakültesi'nin hocası, büyük hocası. Ve Tayyar Şafak, T R T Haber Dairesi Başkanlığı yapmış, gazetecilik yapmış uzun yıllar. Uğur Mumcu ve Tayyar Şafak rahmetli. E, bu üç çocuğun öyküsü, e, onları bu öyküde dönemin Başbakanı Adnan Menderes'le buluştuklarını göreceğiz. Bir başbakan e, çocukları görüyor ve restorana, yemek yediği restorana davet ediyor. Bu çok kıymetli bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Çok önemsediğim başka bölümü de Uğur Mumcu'nun yemek davetine ama bizim paramız yok diyerek gösterdiği refleksi çok kıymetlendiriyorum. Ahlak dediğimiz şey böyle bir şey, böyle bir şey olmalı. Genetik kodlarla taşındığını düşünüyorum açıkçası. Evet, ben çok ilginç buldum. Siz de böyle düşüneceksiniz diye düşünüyorum açıkçası. Evet, iyi seyirler diliyorum size.
Rahmetli Uğur Mumcu, rahmetli Cafer Tayyar Şafak ve ben, e, ben rahmetli değilim tabii.
<laughs> Çok uzun ömrünüz olsun.
Devrim İlkokulu'nda okuyoruz. Devrim İlkokulu Posta Caddesi'nde. O yanan e, çok katlı pasaj vardı ya, adını unuttum.
Modern çarşı mı?
Ha, Modern Çarşı'nın olduğu yerdeydi.
Hı hı.
bin dokuz yüz otuzlarda başında kurulmuş bir ilkokul. Biz orada üçümüz sınıf arkadaşıydık. Öğlenleri o zaman sabahçı öğrenci e, şeyi daha başlamamıştı.
Yok o yıllarda hiç.
Evet. E, cumartesi günleri e, erkenden çıkardık.
Hmm.
Öğleden sonra ders yoktu. Bir öğlen Uğur Mumcu, Cafer Tayyar, ben çıktık okuldan, evlere dönüyoruz. Benim sırt çantam, Uğur'un el çantası, Cafer'lerin de el çantaları var. Dolaşa dolaşa heykelin biraz üzerinden geçtik, halin oradan çıktık. Zincirli Cami'nin heykele bakan yanında, onun tam karşısında Zevk Lokantası diye bir lokanta vardı.
Zevk.
Zevk, Zevk Lokantası. Ee, orada çok güzel yemekler pişirildiğini tahmin ediyoruz, duyuyoruz.
Duyardınız.
<laughs> Şimdi tam o lokantanın önüne tahtadandı böyle. O zaman tabii pinapen falan yok. Tahtadan yapılmış camları filan şey tertemiz pırıl pırıl döner e, asılı kızarıyor. Biz üçümüz yanından geçerken ben saat işte bir, biri beş on geçiyor filan herhalde o sıralar. Ben cama burnumu dayadım. Böyle içeri baktım. Döneri de gördüm, kesiyor adam. Böyle epey durdum ama burnumu sürüyorum. Kokluyor filan. sekiz dokuz yaşındayız.
Ne güzel.
Ondan sonra biz yolumuza devam ettik. Bir on, on metre gittik gitmedik. Bir de baktık bir adam geldi. Böyle güzel giyinmiş. Çocuklar gelin size yemek vereceğiz dedi.
Allah Allah.
Bizi üçümüzü de döndürdü.
Lokantaya soktu.
Girdik Zevk lokantasına. Hemen kapının biraz ilerisinde bir masa, boş masa vardı. Oturun buraya dedi. Oturduk. Ondan sonra biraz sonra bir de baktık o tabaklar içinde döner geldi.
Dönerler geldi.
O zaman artık salata var mıydı? Yok. Yanında bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum. Dönerler geldi. Ama yemeden Uğur Mumcu adama amca ama bizim paramız yok dedi.
Çok güzel.
<laughs> E yok paramız şimdi bizde.
Ha, aa, ne güzel.
Para para isterlerse siz, adam eliyle böyle işaret etti. Siz beyefendinin ileride bir beyaz masada yemek yiyen bir grubu işaret etti. Siz beyefendinin misafirisiniz dedi. Başvekil Adnan Menderes beyefendinin dedi.
Oo.
Demek ki bizi gördü.
Gördüler.
Bu, bu çağırın bu çocukları ya.
O sizin o merak meraklı bakışınızı da gördü.
Dön, <laughs> döner, döner verin dedi. Biz de dönerleri yedik ama çocukluk işte. Keşke gidip bir ya teşekkür ederiz filan deseydik. Yemeği <laughs> yiyince de hemen çıktık evlere yöneldik.
Güzel. Adnan Menderes'inle birlikte bir yemekte yemişsiniz anlaşılan.
Hatta. <laughs> Ya.
Çok güzel, çok güzel hocam.
Ya.
Ee,